Yani e, yetmiş, artık yetmiş yaşında diyorum yani yetmiş yaşında teyzemiz Fatma Çeri. Kütahya'da, tekrar söylüyorum, Kütahya'da oturanlar bu yayınımızı tekrar bu kaybımızı çok iyi izlesinler. Kütahya Simav'da oturanlara sesleniyoruz. Fatma teyzeyi arıyoruz. altmış yedi yaşında işte, yani yetmişine gelmiş bir teyzemiz. Kestane toplamaya diye çıkıyor ve bir daha haber alınamıyor. Bir yıldır kayıp Fatma teyze. Dün kızları stüdyomuzdaydı. Bugün bir kez daha Fatma teyzenin kızları Havva ve Yeliz stüdyodalar. Ee, bir yıldır gözleri yaşlı, annelerinden bir haber bekliyorlar. Ee, annelerinin kaybolduğu gün yüzden fazla e, arama kurtarma ekibi,
iki yüz yetmiş beş tane. iki yüz yetmiş beş tane.
iki yüzden fazla, özür diliyorum, iki yüzden fazla e, alanında çok profesyonel ekipler tarafından arama çalışmaları yapılmış ama en ufak bir ize dahi rastlanamamış. E, enteresan bir kayıp, şüpheli bir olay e, söz konusu. Çünkü e, Yeliz ve Havva diyor ki biz annemizin aslında yani öldürüldüğünden de şüpheleniyoruz diyorlar. Bu olayda kimin parmağı varsa artık ortaya çıksın. Şimdi dün özellikle Çoban İsmail'in üzerine çok gittim, gitmiştiniz. Dün telefonla da konuştuk. Bugün Çoban İsmail stüdyoda olacak, canlı yayında olacak, sizinle karşı karşıya gelecek. Ee, oğluyla beraber, Çoban İsmail oğluyla beraber geliyor. Benim kafamı kurcalayan bazı şeyler de var ama önümüzdeki ben süreçte onları söylemek istiyorum açıkçası. Ee, tamam, sizin söylediğiniz ve Çoban İsmail'in dün söyledikleri enteresandı. Anneniz kaybolmadan önce bu Çoban İsmail'i hiç dilinden düşürmüyormuş.
Evet. Evet.
Çoban İsmail'i gördüm, o böyleydi, şöyleydi, odun düşürdüm, odunumu aldı, yardım etti. Yani bunun gibi pek çok detay anlatmış. Ama Çoban İsmail diyor ki yok öyle bir şey. Ben onu bir yıldır hiç görmedim diyor.
Öyle bir şey yapmadım.
Çok büyük bir çelişki. Çoban İsmail'i alalım mı yayına, hazır mı? İsmail Bey'i alalım, hazırmış. İsmail Bey buyurun stüdyomuza. Oğlu Ali ile beraber geliyor. Evet, buyurun, merhabalar, selamlar. Şöyle Savaş hocamın yanına alacağım. Oğlunuz nerede?
Geliyor, geldi.
Ha?
Geldi.
Oğlunuzu da alalım.
Evet.
Ne oldu, niye öyle baktınız?
Fulya Hanım çok zor.
Ha?
Çok zor. Beklemek çok zor.
Kızlar,
Beklemek çok zor.
Köyde iki bin nüfuslu bir köyde oturuyoruz. Annem kaybolalı otuz dört tane kimse öldü. otuz dört tane kimse öldü köyümüzde. Her selada insan bu benim keşke annemin selası der miydi? Bunu ben her defasında söylüyorum. Bir defasında böyle odun işleriyle uğraşıyordum. Bir sela verildi köyde. Fatma dedi. Ben nasıl haber vermeyi, sanki ben haberim olmamış da annemin selasını veriliyormuş gibi bir izlen, içime bir şey doğdu. Silkildim. Selayı dinlediğimde Fatma Taner dediler. Ama Fatma Çeri desele, sanki ben o anda Fatma deyince herkesi, bütün selalarda insan annesinin selasının verileni ister, ister mi? Ama biz bunu istiyoruz artık. Dedik ya, dün de söyledik. Çarşıya gidiyorsun, çarşıda yok. Annemin evine gidiyorsun, annemin evinde yok. Bahçeye gidiyorsun, yok. Panayır geçti, yok. Dağda yok, bayırda yok, mezarda yok. Buharla, buharlaşıp da uçmadı bu kadın. Bu kadın buharlaşıp da uçmadı. Kestaneye gitti. Bacağı kırıldı.
Havva, niye Çoban İsmail'den şüpheleniyorsun?
Beyni kırmızı.
Senin karşında canlı yayında geldi.
Zaten ilk defa yüz yüze tartışacağız onlar. O ben önce programlara çıktım, her şeyi söyledim diye ama şimdi daha o bir kerecik bize telefon açıp da bir sene on üç aydır kendini bir kerecik bize ifade ettirebileydi.
Evet.
Siz beni Türkiye'nin karşısında rezil ettiniz. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben sizin annenizi ne yapabilirim deseydi belki bu kadar onun hakkında kötü düşünmeyecektik.
Sizin babanız bak, bak,
Karşında, karşında
Neden
bak sizin
sor.
gelmediniz? Neden gelmedin?
babanız, sizin babanız benden küstü. Neden küstü?
Ee, neden küstü?
İşini yıllardan beri işlerinizi, traktör işlerinizi yapıyordum.
Bu küslük cinayeti üzerine atacak kadardan mı kötüydü?
Benim üstüme atmakta siz var ya, Allah'a çok sual versiniz siz.
He? Tamam sen, sen mi vereceksin, biz mi vereceğiz?
Ben hayvan gütmeye gidiyordum.
Bakalım göreceğiz.
Ben hayvan gütmeye gidiyorum.
Gidiyorsun.
Ama her gün gitmiyordum. Ben sanatkar adamım. Beni siz e, e, içeri girmeden önce bu köy çobanı yaptınız beni siz dedim.
He. He. Tamam. Köy çobanı demedi.
Benim de hasiyetim, şerefim, insanlığım var.
O.
Benim de çoluğum çocuğum var. Dört tane de çocuk bende
Tamam var.
Çobanlığını değil, çobanlığını değil, haklı olduğunu savun burada.
var. Utanmadınız mı siz benim üstüme böyle bir iftira atma?
Çobanlığını değil, ben senin kişiliğini,
Ha? Ben
Benim babam da çobandı.
karakterini istemem. Mesleğini istemem ben senin.
ben yirmi tane koyunum var.
Ben benim benim babam da
Saklı gizliden.
Doğru olduğunu, haklı olduğunu savun bize.
Bana bak, ben haklıyım.
bak benim babam da çobandı. Ben
Mesleğini beni ilgilendirmeye senin.
Haklıyım ben. Siz haksızsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.